Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün size çok önemli bir formülden bahsedeceğim. Arefe günü mutlaka hepiniz bunu yapın hocam. Arefe günü evimizin, kapımızın eşiğine şöyle bir tutam, böyle az böyle tuzluğun içine elinle bile alırsın. Alıp şöyle biraz tuz ekeleyelim, tuz dökelim. Kapımızın önüne, eşiğine tuz dökmemiz hocam çok önemli. Özellikle Arefe gününde yapın ve bu videomu sevdiklerinizle paylaşın değerli kardeşlerim. Bayram günü gelen gideniniz çok olur. Abi milletin gözü göz değil. Adam geliyor, bakıyor, eşyana bakıyor, nazar ediyor. Mutluluğuna bakıyor, haset ediyor. Eşinle arandaki sevgiyi, aşkı, muhabbeti, birbirinize olan hürmetinizi, saygınızı, sadakatinizi, sevginizi görüyor, nazar ediyor, haset ediyor. Çocuklarını anlatıyorsun, ne bileyim planlarını anlatıyorsun, kazancını, mevzu bahis oluyor, soruyor. Bana da çok, hocam kaç para maaş oluyor? Ya ne yapacaksın sen benim maaşımı? Hocam YouTube'dan kaç para kazanıyorsun? Ya ne yapacaksın sen? Allah'ım mesalli. Millet böyle ya. Kaç para kazanıyorsun? Söylüyorsun. Lan nasıl kazanıyor bu? Ya Allah'ım mesalli ya. Falanca filan işe girmiş, tamam. doksan bin lira maaş alıyormuş. Nasıl oluyor ya? Ya sen de gir kardeşim ya. Sana ne nasıl alıyorsa? Falanca araba almış. Kaç almış? Şu kadar. Nasıl oldu bunlar ya? Falanca umreye gitmiş. Falanca tatile gitmiş. Bunlar da çok geziyor. Ya sen de gez. Sen de gez kardeşim. Gezemiyorsan da haset etme. Bırak yani. Bayramlar tam bunun yerleri işte. Nazar, haset, fesat, Allah korusun. Bilemiyorsun ki abi. Kimseye gelme de diyemiyorsun. Ama dikkat edelim yani. Biz kendimizi koruyalım ama yani. Anladın mı? Tuz. Çok önemli. Tuz dökün. Artı abi evinize bir temizlik yapıyorsanız özellikle kapı eşikleri, bak kapı kolları. Evinize gelecek insanların dokunabileceği yerler. Zilin düğmesi, ding dong, kapının kulpu. Değil mi? Koltuğun yanları, tutma yerleri, elini kolunu koyacağı yerler. Masanın, sehpanın üstü. Böyle bir o bezle, ıslak bezle, nemli bezle silerken hafif böyle sirkeli su yapın. O sirkeli suyu biliyorsunuz zaten. YouTube'da anlattım. Öyle güzel bir temizlik yapın abi. Bayram sonu misafirler gidince hani en son bir bayram gelen giden çok oldu. Bir temizlik yapalım diyorsun ya. Orada bir daha sirkeli suyla temizlik yapın abi. Ve evinizde bol bol Ayetül Kürsi'yi okuyun. Ayetel Kürsi çok önemli. Nas, Felak, Ayetel Kürsi. Mutlaka her gün okunsun. Hanımefendilere söylüyorum, evinizde her gün okunsun sesli. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Böyle bağırmana gerek yok. Bu kadar. Abiler, biz hani beyler dışarıdayız, işteyiz, güçteyiz. Hanıma söyleyin, yenge hanımlara söyleyin. Her gün evde sesli Ayetel Kürsi, Nas, Felak okusun. Unutmayın. Tamam mı? Şimdi kapının önüne tuz dökmek Cenab-ı Allah muhafaza eder. Tuzun da içindeki o enerji, o frekanslar çok önemli hocam.
Bu tarz şeyler çok yayılıyor. Etrafta da çok duyuyoruz. Evet vardır hocam. Yani bu bir gelenektir hatta yani. Ta eski çağlardan beri tuz, tuz deyince yani sadece yemeklerde kullanılmıyor. Ya çeşitli uygulamalarda tercih ediliyor. Mesela evdeki negatif enerjileri temizlemek isteyenler, dışarıdan gelecek insanların negatifliği evime bulaşmasın diyenler tuzun bu amaç içinde kullanılabileceğini biliyorlar. Mesela tuzu evde böyle ısıtarak patlatma falan var. Kaya tuzu patla. Onu da anlattım ben size. Yakın zamanda anlattım. Bir bakın ona. Mutlaka okuyun hocam onu da. Uygulayın yani o, o videoyu izleyin daha doğrusu. E, kapının önüne tuz dökmek de dediğim gibi yani kötü ruhları, kötü enerjileri uzaklaştırır deniliyor. Tamam mı? Ortamdaki negatif enerjiyi, o kötü ruhları diyeyim yani anlayın. Absorbe ettiğini, <clears throat> evinizi koruduğunu e, söylüyor kaynaklar. Ve tuz berekettir. Mesela ben böyle mevlüt okumaya giderdim eskiden. Mevlüt okumaya gittiğimde önüme böyle bir bardağa tuz koyarlardı, şeker, su koyarlardı. Bir çay tabağına tuz, bir çay tabağına şeker. Su, tuz, şeker koyarlardı böyle mevlüt okunurken, Yasin okunurken. Tuz berekettir de aynı zamanda yani. Evde tuz, tuzsuz ev olmaz zaten yani. Ama dediğim gibi tuzu bazen o şeye de koyun yani. Temizlik suyuna bile tuz koyun az. Az da olsa o frekansı, o enerjiyi alsın. Anladın mı? İhmal etmeyin bunları değerli kardeşlerim. Bir, ikincisi bakın evimizi bu tuzla, sirkeli suyla, dualar okuyarak koruduk. Bedenimizi nasıl koruyacağız? Kötü gözlerden, kötü enerjilerden, kötü kalpli insanlardan, haset fesat insanlardan şu kolyeden birer tane takalım. Ne bu? Anlatayım. Abi akik taşı, kırmızı akik taşı. Google'a yazın akik taşının faydaları, akik taşının etkileri. Hadisi şerif var hakkında hocam akik taşı ile ilgili. Etrafına çerçeve yaptım. dokuz yüz yirmi beş ayar orijinal gümüş. Lazerle aylarca uğraştık bu dualara, emek ettik, lazerle yazdırdık. Nedir bu dualar? Allah-u Teala mübarek İdris Aleyhisselam'a kırk tane dua göndermiş kardeşler. Bu kırk dua, özellikle kırk dua İsa Aleyhisselam ve Resulullah Efendimizin de okuduğu dualardır. Bunların üçüncü ve on beşinci duaları, birisi bütün zenginlik, rızık, bereket kapılarını açar hocam. Maddi sıkıntıdan, borçtan, dertten kurtulmamıza vesile olur. Bu bir. İkincisi, iki tane dua var. Diğeri de manevi sıkıntılardan, manevi kötü enerjilerden, kötü insanlardan, kötü kalplilerden vesaire.
Kurtulmak için. İşte oğlumun kötü alışkanlığı var, kızımın kötü alışkanlığı var, eşimin kötü alışkanlığı var. Hocam arkadaş çevrelerinden çok böyle rahatsızım. Bir zarar vereceğini düşünüyorum. Biter gider. Nasibim bağlı diyenler, kısmetim tıkalı diyenler, işim rast gitmiyor diyenler bu dua kolyesini üzerimizde bulunduralım inşallah. Tamam. Hemen WhatsApp'tan yazın. Erkek, kadın, herkes kullanabilir değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım. WhatsApp'tan yazın, size de ulaştırayım değerli kardeşler. Yanında iki yüz sekiz sayfalık bir dua kitabı hazırladım size. Bu YouTube'da benim sohbetler var. Bazı sohbetleri bir milyon kişi izlemiş. beş yüz, altı yüz, yedi yüz bin izlenmiş. Binlerce yorum. Hocam bu duanın yazılı halini nereden bulabiliriz? Hocam bu duaların bir kitabı varsa bana verir misin? Kaç paraysa vereyim. Para istemiyorum. Kolyeyi alan herkese bunu da hediye ediyorum. beş yüz lira desem şu kitaba yeridir. Problem yok. iki yüz sekiz sayfalık bu kitabı ben size hediye ediyorum hocam. Al. Hayatın boyunca okuyacağın dualar burada. Evine asman için kolyede dua vardı ya ön ve arka yüzünde. Bu İdris peygamberimizin kırk duasından demiştim. O kırk dua burada işte. Asıldığı yere, bulunduğu yere manevi ve maddi bereketler yağar. Bedava yolluyorum. üç tane dua fişi. Hizbul Masun İmam Gazali Hazretleri yazdı. Mübarek. Allah dostlarının büyüklerinden, evliyanın büyüklerinden korunma duasıdır. Adamı suçsuz yere hapse atsalar Hizbul Masun duasını okusa diyor, bununla meşgul olsa Cenab-ı Allah onu kurtarır. Hilye-i Şerif, Efendimizin hilyesi, bunun bulunduğu yer Efendimizin hürmetine. Resulullah'ın dış görünüşünü anlatıyor. Bunu Hazreti Ali Efendimiz yazmış. Etrafındaki dualarla beraber çok güzel bir dua tablosudur. Bulunduğu yere hiçbir kötü enerji, hiçbir kötü göz, hiçbir şeytan veya şeytanlaşmış insan yaklaşamaz. Evet. Allah Teala Celle Celaluhu bizleri, sizleri kötülüklerden muhafaza eylesin. Allah Teala Celle Celaluhu iyilere denk getirsin. Amin. Şimdi değerli kardeşler, WhatsApp'tan ben de istiyorum diyenler yazsın. Hemen kolyeyi göndereyim, yanındaki hediyelerinizi göndereyim, tamam mı? Dualarda bizi de unutmayın. Şimdiden bayramınızı tebrik ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.